Merhaba saat severler. Bugün size Türkiye'nin en iyi çıkış yapan yüzde yüz yerli markası ve gün geçtikçe hızla e, ulusallaşan e, Ecco markasının e, R M dört bin yedi yüz otuz dört modelini tanıtmaya çalışacağız. E, ürünü tanıtımına geçmeden önce bir yakından saatimizi görün. Saatimiz gerçekten kalitesiyle gözleri dolduracak, gözünüzü ve bileğinizi dolduracak dersek daha doğru olacak. Ee, saat e, kasası kırk dört milimetre çapındadır. Ee, bu gördüğünüz halatlar gerçek halattan yapılmış çelik üç yüz on altı L çelikten üretilmiştir. Kasası, halatı, halatları ve bir de e, kelebek, kelebek klipsi üç yüz on altı L çelikten üretilmiştir. Açılışı da kapanışı da çok çok basittir. Ben size hemen şöyle göstereyim. İki parmağınızla sadece yanına doku-, dokunarak açabileceğiniz pratik bir, e, mekanizmaya sahiptir. İçindeki fonksiyonları aktiftir. yirmi dört saat üzerinden yirmi dört saat üzerinden gösteriyor ve bir saatlik, e, kronometresi var. E, camı mineral camdır. Kolay kolay çizilmez. E, ve anti refle, anti refle özelliğiyle yansımayı en az seviyeye düş-, düşürüyor. İçindeki makine, e, makine de Japon Miyota makinedir. Tasarımı zaten görüyorsunuz. İsviçre, Swiss Moment, İsviçre tasar-, tasarımıdır. Saati, saat diğer markalara, moda markalarına özenle çok çok daha kalitelidir. Verdiğiniz parayı sonuna kadar hak ediyor ve gerçekten özelliklerine, kalitesine göre, yani dokunduğunuzda hissedeceksiniz. E, kalitesine gö-, göre fiyatı çok çok daha uygundur diyebiliriz. Bu arada suya çalışmasına ve rengine karşı iki yıl boyunca satış sonrası teknik servis hizmetleri vardır ücretsiz olarak ve saatin en az on yıl kullanım ömrü var diyebiliriz. Düşük fiyata üstün kaliteyle rakiplerini çok geride bırakan bu saat özel günlerinizin vazgeçilmezi olacak. Ecco dört bin yedi yüz otuz dört modeli on iki rengi mevcut. Videonun sonunda sizler için slaytını yaptık. Onu da izlemeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve sloganımız tak kendine yakışanı deyip bir dahaki saat tanıtımında yeniden birlikte olmak, e, üzere hoşça kalın.